Şu en başta gördüğünüz, şu en başta gördüğünüz Hasan. Onun ortasında olan Enes. Burada olan şahıs da Tanju. Kızlara duyurulur. Şimdi buyurun devam edin.
Gel gel. Gel.
Duvarımızı yıkacağız. Bakalım arkadaşlar, hadi ittirin.
Buradan, buradan gitme, buradan, buradan, buradan gitme.
Evet.
Gidiyor. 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 Hadi gidiyor. Ulan güzel. Hadi gitti.
İşte gidiyor.
Paramparça oldu.
İşte biz. Ya. Ya.
Paramparça.
Hadi.
Paramparça. Her şey paramparça. Yönetmen Tayfur, yardımcısı Tanju.
Onu Ya.
Fitişanı. Paramparça. Parça.
Paramparça.
Bitti.